merhaba arkadaşlar ben Amit Onur Bugün sahipte arkadaşlar Star sonucunda arkadaşlar. Arkadaşlar video açmadan önce kanalımıza abone olup video atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu Star'sın devamını istiyorsanız yani beğendiyseniz bunu beğendiyseniz arkadaşlar video like atıp yoruma beğeni yazmayı ben yine bundan 2-3 gün Bakalım ne olacakmış. Ben bu oyunu arkadaşlar fazla oynamadım gördüğünüz gibi level küçük. Ben e, ilk başlarda oynadığım için birazcık kötü oynayabilirim. Bu tür oyunlarda arkadaşlar hiç balım yoktur yani gerçekten şanslı değilimdir. <laughs> Bakalım nasıl olacak? Ben o zaman topu şurada bir saklayayım. Evet. Balım neler olacak? <laughs> Az daha. Shh, yapmam lazım şöyle vurmam lazım. Hayır. Yedik. Evet maalesef. Evet arkadaşlar ilk golü yedik. Maalesef. Ama çok şanslıydı adam ya. Şimdi ben şu arkadaşlar. Hayır ya şansa bak. Ya arkadaşlar maalesef yenildik. Bir Evet arkadaşlar ismim ve profil fotoğrafım benim değil yani görüyorsunuz değil <laughs> bu arada arkadaşlar e, e, 50 abone olunca e, Facecam açacağım söylemiştim bir önceki videoda Facecam kötü demiştim açmamıştım o yüzden ama arkadaşlar söz verdiğim için 50 abonede açacağım ve 50 abonede e, yani kendimi göstereceğim kendimi tanıtacağım biraz Evet bakalım rakibimiz oynamıyor niye? Hayır ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ulan şunu şundan şuna şundan Hadi be olmadı ya. Uf. Evet arkadaşlar rakibimiz top saklıyor ben bu sebepten dolayı şurayı bir dağıtayım Uf. Atabilir miyim ki? Vallahi billahi attım bak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz önce arkadaşlar video kesme zorunda kaldım. Ama arkadaşlar o maçı yendim. Onu söyleyeyim. Evet. Bakalım bir sonraki maçımız nasıl olacak? Evet, kusura bakmayın. Bu aralar ve bu yani şansımıza mı bilmiyorum da lan faul yaptık ya nasıl gol attıysam. Arkadaşlar e, şey oluyor. Hep öksürüyorum maalesef. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi dileyeyim de. Bazen oluyor işte. Ya. Lan ne yaptım? Ya elim kaydı ya. Atma ya. Aha atamadı. He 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 he. Bakın şimdi. Öyle bir zekan var ki. Evet hadi at. Şöyle bir Öf, zeka pırıl pırıl. Maşallah. <gülüyor> az daha gol yiyorduk Az daha zaptı ileride ha. Ana, neyse o atamaz. Atar mı lan? Atamaz, atamaz. Tam <laughs> panel. Ne yapıyor lan adam? Atamaz ki, atamaz ki. Atsa bile olmaz ki. Atamaz ki. <laughs> Hadi bakalım nasıl olacak. Ya bak şimdi. Senin orada bir kafanı patlatırım ben var ya. Hıyar. Heh. Beni de güzel bir yere aldı. Güzel. Yani. Ben... Ya böyle bal yok ya. Yemin ediyorum arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ona hep de faal oluyor ya. İstesem böyle goller atamam ama. İşte. Rakibimizin şansı. Adam hep aynı taktiği yapıyor. Vallahi billahi bir daha yine kafasının neyse. Bir önceki hatayı şimdi yapacağım galiba evet. Ara boş. Şuradan gelecek. Şuradan top bir gidecek. Yani böyle işte. Bakalım bakalım nasıl. <laughs> <laughs> Genel ya. Bu arkadaşlar şan oyunumuz olsun. Daha yeni yeni oynadığım için arkadaşlar iyi oynayamıyor iyi olabilirim. Bu sebepten dolayı kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videoyu fazla kesmeyeceğim. Yani fazla kesmek istemiyorum. Canınızı da fazla kesmek istemiyorum. Evet bakalım rakibimiz inşallah başlar bugün. Yok bu sefer fazla vurmayayım da şöyle yanına gideyim. Arkadaşlar şu anda biraz harıltılı geliyor olabilir sesim o yüzden kusura bakmayın. Biraz önce zaten öksürüyorum diye. Ne öksürmeyeceğim. <laughs> Öksürecektim de çok fazla sesli öksürdüğüm için öksürmeyeceğim. Yoksa vallahi bile video çöp olur o. Çok kötü öksürüyorum ben bazen. Kötü derken yani yanlış anlamayın lütfen. Ya hayır ya. Ulan vay anasını şansa. <laughs> Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Ya sen kim neyse. Bir şey demeyeyim. Bir şey diyecektim de demeyeyim. Hadi be. <laughs> Adamlar olmasa. Evet kalitesini çıkartacak galiba. Yok çıkartmadı adam. Adamın zikafı bizimki eksi mi yani? Evet. Eksiymiş. <laughs> Hem. Evet arkadaşlar şu anda gol atma şansım yüzde sıfır ve bu sebepten dolayı gol attım. <laughs> arkadaşlar bu arada videonun bazı kısımlarında ben yokmuşum gibi değil yani ben bazen susuyorum biraz önce sustuğum gibi. <laughs> evet bu nasıl olacak? Yeniyoruz şu anda. Hopli. Yes, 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 arkadaşlar arkadaşlar şu anda rakibe bir gol şansı doğdu ama attı be şansa bak ya <laughs> şimdi arkadaşlar gol atacağım da atmayacağım o yüzden ben direkt rakibin adamlarına saldıracağım yani böyle yapacağım Ama keşke yapmasaydım ya keşke dümdüz vurup kalecisini çıkartsaydım Evet. Evet. Hadi. Eşittir. Minay. Çok Burada ve Gol. İşte bu kadar be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani birazcık profesyonelliğimiz var da yani. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu video benden bu kadar. Ee, videoyu ben... Bir saniye. Ne <laughs> Ne oldu? <oluyor? gülüyor> evet arkadaşlar bugünlük bu video benden bu kadar. Arkadaşlar çok Stars'ı beğendiyseniz eee bir daha oynamayacağım lan seninle. Videoyu beğenmeyi ve yoruma beğendim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek görüşürüz. Bay bay.